Evet, sekizinci sınıflar merhabalar. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Ee, fiilimsiler soru çözümleriyle beraberiz arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Eylemsilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, eylemsilerin özellikleriyle ilgili bir soru. Ee, bakalım arkadaşlar. Fiil kip ve kişi eki almazlar diyor. Evet, fiil olma özelliklerini yitirdikleri için fiil kip eklerini, kişi eklerini almazlar. Bu doğru arkadaşlar. Fiil soylu sözcüklerden türerler. Evet, kökleri fiildir arkadaşlar. Bu da doğru. Ee, fiilimsilerin olumsuzu yapılamaz diyor. Fiilimsilerin olumsuzu yapılabilir arkadaşlar. Mesela ağlayan çocuk, ağlamayan çocuk şeklinde olumsuzu yapılabiliyor arkadaşlar. O yüzden C şıkkı yanlış, cevabımız C. D'ye bakalım. İsim çekim eklerini alabilirler. Evet, isim çek çekim eklerini alıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız C'dir arkadaşlar. Ee, ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde bir fiilimsi vardır? Kaan konuya çalışıp öyle gelmiştir. Nasıl gelmiştir? Çalışıp gelmiştir. Fiilimizi niteleyen bir fiilimsi var. Fiillerin niteleyen sözcüklere biz zarf diyorduk arkadaşlar. Hem de çalışmak fiili ıp, ip ekini almış. Zarf fiildir arkadaşlar. Fiili niteleyen sözcüklere ayrıca zarf diyorduk. Ben genellikle ek e, ezberletmiyorum öğrencilerime sevgili arkadaşlar. E, ne yapıyoruz? Fiilimsinin cümle içerisindeki görevine göre fiilimsiye isim veriyoruz. Burada fiili nitelediği için zarf fiil diyoruz arkadaşlar A şıkkına. B şıkkına baktığımızda Senanur beklediği notu al- alamayabilir. Hangi notu? Beklediği notu. Not isim. Beklediği de onu niteliyor. Nasıl not? Beklediği not. Dık dik. Anası mezar dikecekmiş var ya, dik. Oradaki dik ekini almış. Yani B şıkkı da sıfat fiil oluyor arkadaşlar. C şıkkına bakacak olursak Oğuzhan söz dinleyen bir öğrencidir. Nasıl öğrenci? Dinleyen öğrenci. Öğrenci isimdir. Bunu niteleyen, dinleyen fiilimsisi ise sıfat fiildir arkadaşlar. Cevabımız çıktı A şıkkı arkadaşlar. Ama D şıkkına da bakalım biz. İlayda inanılmaz bir sonuç elde etmiş. Nasıl sonuç? İnanılmaz sonuç. D şıkkının da sıfat fiil olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A'dır. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ad eylem yani isim fiil eki olan mame aşağıdakilerin hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır? A. İkbal çalışma masasını güzelce temizlemiş derken buradaki isim fiil ekidir arkadaşlar, çalışma masası. B şıkkı tuttuğunu atmayı adet edinmişti Canan. Buradaki atmayı da isim fiil ekidir arkadaşlar. Atmayı. E, C şıkkı babam pastanın kalanını yemese iyi olurdu. Yemese derken burada yemese e, olumsuzluk bildiriyor arkadaşlar. Olumsuzluk e, bildiren bir ektir. Yani e, şart var buraya, görüyorsunuz burada yemezse. E, yani e, çekimli fiil olarak sayılıyor arkadaşlar. Çekimli fiilin olumsuzu olarak sayılıyor. Yani C şıkkında fiilimsi değildir. D şıkkına baktığımızda çalışma kitabındaki her etkinliği yapar derken buradaki çalışmanın da fiilimsi olduğunu görüyoruz. C şıkkının diğerlerinden farklı olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde bu duruma örnek vardır? İsim fiil ekleriyle türetilen bazı sözcükler kalıplaşarak fiilimsi özelliğini kaybeder ve kalıcı isim olur. Bakalım hangisinde buna örnek var? Yaz sıcakları ortalığı kavurmaya başlamıştı. Kavurma bu da burada yediğimiz kavurma değil herhalde. E, fiilimsi olan kavurma arkadaşlar. Kavurma işi. E, B. Patenle kaymak sanılandan da zormuş. Kaymak burada kahvaltıda yediğimiz kaymak değil tabii ki. Kayma işinden bahsediliyor. Yani bu da fiilimsi. C şıkkı tatları fazla dondurma yiyemeyiz. Tatlıları fazla dondurma derken burada kalıcı isim değil arkadaşlar. Burada çekimli fiilin olumsuzu. Ee, dolayısıyla bu, bu da şey değil arkadaşlar. Ee, aradığımız cevap değil. D şıkkı Karadeniz bölgesinde etkili yağış bekleniyormuş. Yağış burada kalıcı isim olmuş arkadaşlar. Ya, e, yani fiilimsi değil. Yağışla kastedilen burada yağmur, kar olabilir, sis olabilir. Yani bir yağış e, isminden bahsediliyor. Dolayısıyla kalıcı isim olan D şıkkıdır. Buzda, burada kafamızı karıştıracak olan şık C şıkkı arkadaşlar. Dondurma. E, bunun fiilimsi olmadığını anlıyoruz. E, fakat yazın yediğimiz dondurmadan da bahsedilmiyor burada. Tatlıları fazla dondurma yiyemeyiz derken buzdolabında dondurma derken olumsuzluk ekidir arkadaşlar. Bu çekimli fiildir. Yani bizim aradığımız cevap bu da değildir. D şıkkıdır. Bir sonraki soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla fiilimsiye yer verilmiştir? Hayatım boyunca doğru yolda tek başıma da olsa yürümeye çalıştım derken burada e, sözcükleri tek tek kontrol ettiğimizde sadece yürümeye sözcüğünün fiilimsi olduğunu görüyoruz. Başka da fiilimsimiz yok burada. Bir tane fiilimsimiz var. B şıkkı gömleğinin kaybolan düğmesi aylar sonra koltuğun altından çıkmış. Burada da sadece kaybolan sözcüğünün sıfat fiil olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Onun haricinde fiilimsi yok. C şıkkı tarihi yerler hakkında yapacağımız araştırmaya onu da davet etmek istiyoruz. Yapacağımız derken orada sıfat fiil var. Araştırmaya onu da davet etmek derken etmek orada da var arkadaşlar. Burada birden fazla fiilimsi vardır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. D şıkkına hızlıca bakalım. Bu yaz doğayla baş başa bir tatil geçirmek için uygun bir yer arıyoruz derken burada sadece geçirmek sözcüğünün fiilimsi olduğunu görüyoruz.
Ee, cevabımız C'dir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Ne diyor? Altı çizili sözcüklerden hangisi eylemsidir? Yani fiilimsidir. Dünyanın en çalışkan hayvanlarından biri olan çalışkan arkadaşlar burada normal bir sıfattır. Sıfat fiil değildir arkadaşlar. Onlara dikkat edelim, çalışkan burada. Çünkü gan diye bizim bir e, sıfat fiil ekimiz yok biliyorsunuz. E, ama ikinci sözcüğümüz yaşayışı birçok belgesele konu olan karınca işini yaparken derken burada yaşayış, e, yaşama işinin adı isim fiil yani. E, dolayısıyla cevabımız e, iki numaralı cümle olacak. Yaşayış olacak arkadaşlar. Şey, sözcük olacak. Diğerlerine baktığımızda karıncanın isim olduğunu kolayca ayırt edilebilir. Nasıl ayırt edilebilir? Kolayca. Bu zarftır ama zarf fiil değildir arkadaşlar. Zarf fiil olması için fiilden türemesi lazım. E, dolayısıyla cevabımız iki numara arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde tüm fiilimsi türlerine örnek vardır? Hemen bakalım. Tersten gidelim bu sefer. Dördüncü cümleden bakalım. Baş kısmında bulunan antenleri sayesinde kolayca ayırt edilir derken burada sadece bulunan sıfat fiili var. üç numaralı cümlede karınca dünyanın hemen hemen her bölgesinde yaşayabilir. Burada fiilimsi yok. iki numaralı cümle yaşayışı birçok belgesele konu olan karınca işini yaparken görev dağılımı yapar. Şimdi yaşayış isim fiil demiştik. Olan var arkadaşlar sıfat fiil. Bir de yaparken zarf fiil var. Dolayısıyla iki numaralı cümle bütün fiilimsi türlerinde barındırıyor. Cevabımız B'dir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerde zarf fiillerin cümleye kattığı anlamlar yay ayraç içinde verilmiştir. Hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Biliyorsunuz zarf fiillerde e, durum ya da zaman anlamı vardı. Fiile sorduğumuz ne zaman sorusu zamanı bildiriyor, nasıl sorusu durumu bildiriyordu. Bakalım hemen. Ceren her zaman güle oynaya yaşıyor. Nasıl yaşıyor? Güle oynaya yaşıyor. Şimdi güle oynaya evet zarftır. Evet nasıl sorusuyla bulunuyor, durumdur. E, fiilimsi midir? Ona da dikkat edelim bu arada. Güle oynaya derken evet hem fiilimsidir hem nasıl sorusuyla bulunur. Dolayısıyla durum bildiriyor arkadaşlar. Burada yanlışlık yoktur. B şıkkına bakalım. Alperen ders anlatırken dikkatle dinler. Burada fiilimsimiz anlatırken. Ne zaman dinler? Anlatırken dinler. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için bu da zaman bildiren bir zarf fiildir arkadaşlar. Ecem dün gece arayıp durumu öğrendi. Nasıl öğrendi? Arayıp öğrendi. Arayıp burada nasıl sorusuna cevap verdiği için durum bildiriyor. Semih sinirlenince yanına yaklaşmayın. Nasıl yaklaşmayın? Sinirlenince olmuyor. Durum bildirmiyor yani. Ne zaman yaklaşmayın? Sinirlenince yaklaşmayın. Yani zaman bildirmesi gerekirken durum denmiş. Cevap D olacak arkadaşlar. Yanlış olan şıkkımız D'dir. Bir sonraki sorumuza bakalım. Yukarıdaki dizelerde kaç tane fiilimsi kullanılmıştır? Su iner.
İner burada geniş zaman arkadaşlar. Yokuşlardan hep basamak basamak. E, buraya kadar fiilimsimiz yok arkadaşlar. Buradaki mak mak eklerini görüp de isim fiil diye atlamayın hemen. Basamak isimdir. Ondan sonra benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Evet. Sadece susamak fiilimsisi var. Onun haricinde dikkatle bir daha bakalım arkadaşlar. Su iner derken geniş zaman, yokuş isim, basamak isim, e, alın, yazım isim, yokuş isim. Sadece susamak sözcüğünün fiilimsi olduğunu görüyoruz. Oradaki ış ekleri, mak ekleri kesinlikle kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A olacak, bir tanedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onuncu soruda e, aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi bir isim tamlamasının tamlayanı durumundadır? Şimdi arkadaşlar bu tarz soruda, sorularda iki konuyu bir arada sormuşlar. Hem fiilimsiyi hem tamlamayı bileceğiz. Tamlamanın ilk kelimesine tamlayan, ikinci kelimesine tamlanan dendiğini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Soruyu bu şekilde yapacağız. Şimdi önce fiilimsiyi bulalım bakalım. Salih ödevlerini yaparken annesi mutfakta sofrayı hazırlıyordu. Sadece yaparken var. Ee, ödevlerini yaparken diye bir isim tamlaması olamaz arkadaşlar. O yüzden cevabımız A olamaz. A'yı geçiyoruz hemen. Ee, bir de isim tamlaması olabilmesi için isim artı isimden oluşması lazım. Yani isim fiille e, oluşması lazım. Dolayısıyla biz isim fiil arayacağız arkadaşlar. Diğer fiilimsilere bakmamıza gerek yok. Kimsesiz insanlar terk edilmiş sokaklarda yaşam mücadelesi veriyor derken terk edilmiş burada edilmiş sıfat fiildir arkadaşlar. E, dolayısıyla kesinlikle e, isim fiil değildir. Yani sıfat fiil ve isim beraber sıfat tamlamasını oluşturur. Biz isim tamlaması arayacağımız için bunu da geçiyoruz. Kitap okumak insanın hayal gücünü zenginleştiren en önemli etkinliktir. Kitap okumak. Okumak burada nedir arkadaşlar? İsim fiildir. Kitap okumak diye bir tamlama var mıdır arkadaşlar? Kitap okumak. Mesela kalemin kapağı bir tamlamadır, evet. Veya kapının kolu bir tamlamadır. Kitap okumak diye bir tamlama ben duymadım. Olmaz öyle bir tamlama yani. D şıkkına bakalım. Bolu Dağı'nda yoğun sis görüş mesafesini bir metreye kadar düşürdü. Şimdi bakalım, görüş sözcüğü var. İsim fiil görüş mesafesi bir tamlamadır arkadaşlar. İsim tamlamasıdır. Çünkü isim fiil e, görüştür. Mesafe isimdir. İsim artı isimle oluşan tamlamaya biz isim tamlaması diyoruz. Tamlamanın da ilk kelimesidir görüş sözcüğü, yani tamlayandır. İkinci kelimeye de tamlanan diyoruz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Evet, soru biraz uzun oldu ama e, doğru cevabı bulduk en azından. Evet. Ecek, acak eki aşağıdakilerin hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır? Burhan bir daha kimseyi rahatsız etmeyecek derken e, gelecek zaman anlamında, yani çekimli fiil arkadaşlar, bir daha rahatsız etmeyecek. Yani sıfat görevinde değil. Ecek, acak eki biliyorsunuz hem sıfat fiil oluyor hem de çekimli fiil olabiliyor. Buna karar vermemiz isteniyor arkadaşlar.
E, işlerini hep zamanında yapacak Ömer derken bu da gelecek zaman anlamı taşıyor arkadaşlar. Ee, burada da çekimli fiil durumunda cevabımız A ya da B olamaz. C şıkkına bakalım. Eslem soru çıkacak yerlere güzelce çalışmış. Nasıl yerler? Soru çıkacak yerler derken burada sıfat fiil görevinde arkadaşlar. Cevabımız C olacak. D'ye de hızlı bir şekilde bakalım. Dubai'de bir toplantıya katılacakmış Yusuf derken burada da gelecek zamanın rivayeti yani çekimli fiil durumunda katılacakmış. Yani cevabımız C'dir arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim hemen. Evet, ne diyor? Ee, şiirdeki altı çizili kelimelerin türleri sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, hangi zaman? Açtığı zaman. Açtığı sözcüğü kesinlikle sıfat fiildir arkadaşlar. Birinci sözcüğümüz. Birinci sözcüğe sıfat fiil demeyen B ve D şıkkını eleyelim arkadaşlar. Cevap A ya da C. Onun üzerinden devam edelim. İkinci sözcüğümüze bakalım. Ben güneş gibi gireceğim her kapıdan gireceğim. Gördüğümüz gibi ecek gelecek zaman ve birinci tekil şahıs ekini almış çekimli fiildir arkadaşlar. Fiildir yani. Dolayısıyla C şıkkı e, fiil demiş. Cevabımız C arkadaşlar. E, kesinlikle C. Hızlıca bakalım. Kimseye uğramam derken evet bu da çekimli fiildir arkadaşlar. Devam edelim. E, uğramadan, madan, meden biliyorsunuz zarf fiildir arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Hızlı bir şekilde geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı türde bir fiilimsi vardır? Bu çalışmadan, bu çalışmadan herkes gibi Furkan da yararlanacak. Buradaki çalışma isim fiildir arkadaşlar. Ama şöyle olsaydı çalışmadan, e, derslerine çalışmadan sınava girdi ders deseydi eğer oradaki madan meden zarf fiil olurdu. Burada ise çalışmadan, yani e, isim fiil e, ayrılma hal eki almış. Dolayısıyla A şıkkında isim fiildir arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Halktan, haktan eve doğru yürürken yanında hiç kimse yoktu. Yürürken burada zarf fiildir arkadaşlar. C şıkkına bakalım. Meftun soru çözdükçe konuyu daha iyi anladı. Çözdükçe derken bu da zarf fiildir arkadaşlar. Dıkça dikçe. Ee, Ercan her şeye katıla katıla gülüyordu. Nasıl gülüyordu? Katıla katıla gülüyordu. Bu da zarf fiildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A'dır. on dördüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde adlaşmış sıfat fiile yer verilmiştir? Sıfat fiilinin iki tane görevi vardı biliyorsunuz. Bir tamlama oluşturmak, bir de adlaşmış sıfat oluşturmak arkadaşlar. Hemen bakalım A şıkkı. Yabancı turistleri ülkemizin en görülesi yerlere, ülkemizdeki en görülesi yerlere götürmeliyiz. Nasıl yerler? Görülesi yerler. Burada sıfat fiilin nitelediği isim duruyor. Yani tamlama durumunda arkadaşlar. Görülesi yerler tamlamadır arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Mutluluğu büyük şehirlerde bulamayan aileler memleketlerine dönüyor. Nasıl aileler? Bulamayan aileler. Burada da sıfat fiilin nitelemiş olduğu isim durduğu için sıfat tamlaması görevinde. C şıkkına bakalım. Dün akşamki tiyatro Gösteriminde hiçbir tanıdığa rastlayamamıştım. Ee, hiçbir tanıdık kişiye diyebilirdi. Tanıdık insana diyebilirdi. Fakat bunlar düşmüş. Sadece sıfat fiil kalmış ve sıfat fiil nitelemiş olduğu ismin ekini de almış. A, E yönelme halekini, ismini alacağı eki de almış arkadaşlar. Dolayısıyla C şıkkı e, adlaşmış sıfat görevindedir. Cevabımız C'dir. Ama biz D'ye de bakalım. İnsanı harekete geçirecek sözler. Nasıl sözler? Geçirecek sözler. Burada arkadaşlar ikisi tamlama oluşturuyor geçirecek sözler. E, dolayısıyla bu da e, tamlama görevindedir. Cevabımız C'dir arkadaşlar. on beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemsi yoktur? Fiilimsi yoktur hangisinde? Bakalım hemen. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Harcanıp gidiyor. Nasıl gidiyor? Harcanıp gidiyor. Evet, burada zarf fiil var arkadaşlar. B şıkkı yolda kalan da bir yürüyen de. Evet, kalan ve yürüyen arkadaşlar e, adlaşmış sıfat fiildir. Yani fiilimsi olarak sayılır arkadaşlar. E, bu da fiilimsi olarak görülüyor. E, bahçeye, bahçeyi kazmayı geciktirmişler. Bahçeyi kaz, kazma burada alet olan kazma değil herhalde. İşten bahsediliyor değil mi? Onu iyi anlamamız lazım arkadaşlar. Bahçede kazmayı unutmuşlar olsaydı oradaki kazma kalıcı isim olurdu. Ama bahçeyi kazmayı geciktirmişler derken buradaki kazma işin adı olduğu için isim fiildir arkadaşlar. Bu tuzaklara düşmeyelim, bu kelime oyunlarına düşmeyelim lütfen. D şıkkı sona eklenmeli sözün incesi. Sona eklenmeli sözün incesi derken eklenmalı meli gereklilik kip ekidir arkadaşlar. Bir fiil sonuna kip ekini alırsa ona biz çekimli fiil diyoruz biliyorsunuz. Ee, burada fiilimsi yoktur. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. on altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisine zarf fiil cümleye farklı bir anlam katmıştır diyor. Ee, hemen daha önceki sorularımızdan hatırlarsanız eğer zarf fiil ya zaman ya da durum anlamı katıyordu arkadaşlar. A şıkkına bakalım hemen. Kıyafetlerini akşamdan hazırlayıp çantasına koydu. Nasıl koydu? Hazırlayıp koydu. Ee, nasıl sorusuna cevap verdiği için durum bildiriyor arkadaşlar. B şıkkı her gece yatarken dua ederdi. Ne zaman dua ederdi? Yatarken dua ederdi. Burada zaman bildiriyor arkadaşlar. Onu karşımda görünce ne yapacağımı bilemedim. Ne zaman ne yapacağını bilememiş? Görünce bilememiş. Bu da e, zaman bildiriyor arkadaşlar. Parası bitince mecburen bir işe girdi. Ne zaman bir işe girmiş? Parası bitince, bu da zaman bildiriyor arkadaşlar. A şıkkında durum bildiriyordu. Dolayısıyla cevabımız A'dır. Diğerlerinden farklı arkadaşlar.
Ee, aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerden hangisi türce bu cümledeki altı çizili sözcükle aynıdır? Yukarıdaki e, örnek e, cümlemize bakalım hemen. Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Evet, yazma nedir arkadaşlar? Yazma burada e, yazma fiilinin isimleşmiş hali değil tabii ki. Başa örtülen eşarp anlamında e, yazma kullanılmış. Yani kalıcı isim olarak kullanılmış. Biz e, kalıcı isim olanı arayacağız arkadaşlar. Hemen tersten başlayalım arkadaşlar bu sefer. Resim çizmeye bu sene başladık. Çizme derken ayağımıza giyilen çizmeden bahsedilmiyor tabii ki burada arkadaşlar. Çizme işinden bahsediliyor. O yüzden fiilimsidir D şıkkı arkadaşlar. Ee, C şıkkı dantel işlemede onun üstüne tanımam. Burada dantel işleme işinden bahsediliyor. Normal çeyiz olan işlemeden bahsedilmiyor arkadaşlar. Yani e, işleme faaliyetinden, işinden bahsediliyor. Dolayısıyla bu da isim fiildir arkadaşlar. Kovanın dolması hayli zaman alacak derken, kovanın dolması derken burada annemizin pişirdiği dolmadan bahsedilmiyor tabii ki. O dolma olsaydı kalıcı isim olurdu. Burada dolma işinden bahsediliyor. Bu da isim fiildir arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda bu yılda yarışmaya biz katılacakmışız derken yarışma işinden değil, yarışma faaliyetinden, yani o faaliyete verilen isimden bahsediliyor. Kalıcı isimdir arkadaşlar bu. Cevabımız A şıkkıdır. Aradığımız şık A'dır arkadaşlar. Ee, hemen bir sonraki soruya bakalım. Bu dizelerin hangi mısralarında fiilimsiye yer verilmiştir? Yar deyince kalem elden düşüyor. Yar deyince <laughs> birden türkü gibi söyleyesim geldi arkadaşlar. Yar deyince kalem elden düşüyor deyince burada zarf fiildir arkadaşlar. Bir nolu e, dizemizde fiilimsi vardır. İçinde bir olmayan şıkları hemen eleyelim. C, D hemen gitti arkadaşlar. bir ve iki mi, bir ve üç mü hemen bakalım. Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor derken görmüyor çekimli fiildir. Şaşıyor çekimli fiildir. Burada fiilimsi yoktur arkadaşlar. Yani bir ile iki olamaz. bir ile üçtür cevap ama üçe bakalım biz teyit, teyit etmek amacıyla. Lambada titreyen alev üşüyor. Nasıl alev? Hangi alev? Titreyen alev. Titreyen burada sıfat fiil görevinde kullanılmış arkadaşlar. on dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun örnek yoktur? Bazı sözcükler zamanla fiilimsi özelliğini kaybedip kalıcı isim haline dönüşüyorlarmış. Buna örnek olmayan cümleyi bulacağız şimdi. Dolapta hiç yiyecek kalmayınca evden çıkmaya karar verdi. Yiyecek burada kalıcı isimdir arkadaşlar. Cevap A olamaz. B şıkkına bakalım. Düğüne gitmeden önce gözlerine sürme çekmeyi de unutmamış. Sürme burada sürme işinin adı değil, o e, cismin adı, o kalemin adı arkadaşlar. Bu da kalıcı isimdir. C şıkkına bakalım. Osmanlı'da kapı tokmakları bile başlı başına bir kültürdür.
Ee, burada tokmak kafamızı karıştırmak için konmuş ama tok fiili diye bir fiil yoktur. Mak ekini alınca yani C'de böyle bir durum yoktur arkadaşlar. Yani isim fiille karıştırılan kalıcı isim durumu yoktur. Dolayısıyla cevap C'dir arkadaşlar. D'ye bakalım. Merak ettiğiniz konuları danışmadan öğrenebilirsiniz derken buradaki danışma, danışılan yer birim, o birimin adıdır. Kalıcı isimdir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C'dir. Ee, yirminci ve son soruyla devam ediyoruz. Şiirin kağıda dökülmesi için büyük bir duygusal göç gerekir. Aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki fiilimsiyle türce özdeş bir fiilimsi kullanmıştır? Dökülmesi, dökülme, dökülme isim fiildir arkadaşlar burada. Ee, aşağıda isim fiil arayacağız. Yazılarında oldukça sade ve anlaşılır bir dil kullanıyor. Kullanıyor. Ee, oldukça sade, anlaşılır dil. Burada isim fiil yoktur arkadaşlar. Nasıl dil? Anlaşılır dil, sıfat fiil vardır. Oldukça e, sözcüğünde de yoktur arkadaşlar. Hemen geçelim. Hikayenin beni en çok etkileyen bölümü de budur. Hangi bölüm? Etkileyen bölüm. Burada e, da sıfat fiil vardır arkadaşlar. C şıkkı, hikayede çocuk her şeye rağmen ümit etmeyi öğretiyor bizlere. Etmeyi derken burada isim fiil vardır arkadaşlar. E, cevabımız C'dir. D'ye bakalım. Şimdiye kadar okuduğum en ilginç hikaye. Nasıl hikaye? Okuduğum. Burada da sıfat fiil vardır arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Evet arkadaşlar, e, okullara verilen uzun, uzunca bir ara e, konuları unutmanıza sebep olabilir. E, o yüzden bolca tekrar edelim. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.